Ağrı geliyor mu böyle?
Çok.
Şuralara geliyor mu ağrı?
Acayip çok.
Rahat bırak. Gerçekten. Böyle geldim ağrı. Buralara geliyor mu? Senin bel fıtığın var. Bunu kaldıralım. Bunda var mı?
Var.
Böyle kaldıralım. Oo, fıtığın var senin kardeş. Rahat bırak, gevşek bırak. Bak böyle yapınca şuralara ağrı geliyor mu?
Evet.
Bunu yettirelim. Bunda var mı?
Daha az.
Buralarda var. Bir de böyle yapalım. İttir ayağını. İt, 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 it. Bir de yüzüstü yat. Böyle geliyor mu ağrı?
Ön taraftan.
Ha, şu ön tarafa.
Aynen.
Böyle geliyor mu?
Geliyor.
En az 2 tane 3 tane fıtığı var. Şöyle var mı ağrı? Böyle?
Orada yok.
Yok. Huzursuz bacak sendromu genellikle hastalarımız bizlere gece tam uykuya dalacakları sırada bacaklarındaki ağrılarla şikayetçi olarak gelirler ve rahatsızlık dolayısıyla, ağrı dolayısıyla da uyutmaz. Sabaha kadar döner dururlar, ayağa kalkarlar, biraz yürürler, ağrı geçer. Tekrar yatınca yine ağrı gelir. Bunu genellikle biz fizik tedavi doktorları olarak bel fıtığıyla ya da damar hastalıklarıyla karıştırıyoruz. Bel fıtığında gece yatınca ağrılar geçer. Çünkü üzerine binen ağırlık kalktığı için. Ama damar hastalıklarıyla bazen daha fazla karışıyor. İşte damar cerrahlarının da en çok zorlandıkları şeylerden birisi. Huzursuz bacak sendromunun temelinde aslında gün içinde yaşadıkları problemler, stres, yani psikolojik problemler yatıyor. Bunlardan kaynaklanıyor ve huzursuz bacak sendromunun da tedavisi genellikle bizim antidepresif dediğimiz grup ilaçlarla tedavisi yapılıyor. Huzursuz bacak sendromunda genellikle muayenede hiçbir şey bulunamaz. Tetkiklerde de bir şey bulunmaz. Çünkü psikolojik kökenli olduğu için bir şey bulunamıyor. Yani genellikle bu stresle mücadele edilememe durumlarından kaynaklanıyor. Bu hastalığa yakalananlar stresle mücadele yöntemlerini denemeleri, keşfetmeleri ve kendilerini bir işe değil birkaç işe, işleri değiştirmeleri lazım. Hani kafasındaki yoğunlaşan problemlerden farklı işte kitap okuyarak, işte film seyrederek, başka şeylerle meşgul olarak yani kafasındaki yoğunlaşan problemlerden kurtulmaları gerekir. Yani stresle mücadele etmek gerekir. Sonra spor. Yani spor, egzersiz bu hastalıklarda faydalı olduğu görülmüş. Yani herhangi bir sporla ciddi bir şekilde Uğraşmak gerekir. En azından günde bir yarım saat hızlı yürüyerek, koşarak, aerobik yaparak bu hastalığın en azından sıkıntılarını ciddi şekilde azaltabilirler.